Kal öyle, kal. Kal.
Alsana. Tamam. Yine içeri içeri girişte girişte.
Gel yavrum, al güzelim. Bu da senin.
Evet, alan buradan dönsün şimdi, tamam mı?
Şimdi tam olarak evde uzanıp dinlenme havası. İşte.
Aşkın amca, çocuklar seni çok seviyor. Çok teşekkür ederiz. Bomba gibi. Aşkın başkanım, çok teşekkür ederim.
Hani birçok etkinlikler oldu. Ramazan etkinlikleri olsun. Hani birçok şeye katıldık. Hepsinden hani güler yüzle, mutlulukla ayrıldık. Aşkın Tören çok teşekkür ederiz böyle imkanları bize sağladığı için. Çocuklarımızı da her defasında getiriyoruz.
Aşkın Tören, seni herkes seviyor. Sinemaların çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Bu etkinlik gayet güzel. Çocuklarımıza bir eğlence oluyor. Aşkın Tören'e teşekkür ediyoruz.
Aşkın amca teşekkür ederim. Bu film mi sinema mı çok güzel olacak.
Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ederim. Çocuklarımız için çok güzel bir etkinlik oluyor. Ve hem bizim için de daha iyi, işte ise kaynaşıyoruz halkımızla beraber. Oturup sohbet edebiliyoruz tanıdığımız insanlarla. Çok teşekkür ederim. Başarının devamını dilerim.
Aşkın amca çok, çok teşekkürler.
Arkadaşlar bu...
Teşekkürler Aşkın Tören.